Herkese merhabalar. Bugün çarpanlar ve katlar konusundan başlayarak tekrarımızı yapacağız. E, çarpanlar katlar kısmını üç bölüme ayırdım. Birinci bölümümüzle başlıyoruz. Şimdi öncelikli olarak çarpan nedir, kat nedir, asal sayı nedir ve aralarında asallık nedir bunlardan bahsedeceğiz. Çarpanlar katların ilk kısmında çarpan, bu kısmı tekrar edeceğim. on iki sayısının pozitif çarpanları demiş. Bunu bulabilmek için normal amele usulü on ikiyi on iki çarpı bir, iki çarpı altı, üç çarpı dört şeklinde yazabilirim. Daha sonra da küçükten büyüğe olacak şekilde sıralıyorduk. Biz buna pozitif çarpanları diyorduk. Yani iki ile biri, on iki ile biri çarptığımızda, iki ile altıyı ve üç ile dördü çarptığımızda bana yine on iki sayısını verecektir. Peki asal sayı ne demekti? Asal sayı birden ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan sayılara diyorduk. Bunlar nelerdi? Ee, tabii bir hariç değil mi? Bir asal sayı değildi. En küçük asal sayımız iki idi ve tek çift olan sayıydı. Başka çift olan asal sayımız yoktu. üç, beş, yedi şeklinde devam ediyorduk değil mi asal sayılarımıza? Şimdi bunların ikisini birleştiriyoruz. Yani asal çarpanları ayırma kısmına geldim. Bir sayı asal çarpanlarına ayrılırken rastgele bir sayı verelim. Mesela otuz beş olsun. otuz beş sayısını bölüyorum. Kaça böleceğim? Bölünebilir bir asal sayı olması gerekiyor. Bu çizdiğim çizgiye bölme algoritması diyorduk değil mi? Buradaki otuz beşi bölünebilir en küçük asal sayıya bölmem lazım. Ne mesela? beşe bölünür, yedi, yedi, yediye bölünür, bir. O halde otuz beş sayısı beş çarpı yedi şeklinde yazıldı. Ya da altmışı verdim diyelim. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş ve beşe böldüm bir. Daha sonra üslü ifade şeklinde yazabiliyorum. Bu benim asal çarpanlarıma ayrılmış şeklidir. Peki bir sayının pozitif çarpanlarının sayısı bulunurken de bir kural göstermek istiyorum size burada. Mesela altmışın kaç tane pozitif çarpanı vardır? Bunu bir bulabilmek için ilk olarak asal çarpanlarını ayırıyorsunuz. altmış eşittir iki üzeri iki, üç üzeri bir ve beş üzeri bir. Daha sonra kuvvetlerini birer arttırarak, yani mesela ne var elimde? iki, bir arttırdım üç, bir var, bir arttırdım iki, bir var, bir arttırdım iki. Çarptığımızda on iki tane pozitif böleni vardır ya da çarpanı. Yani direkt kısa yoldan da bulabiliyoruz. Tek tek yazmaya gerek duymadan.
Aralarında asallığa geçtik. Aralarında asal demek sayıların birbirlerine bölünememesi demektir. Yani birden başka böleni olmaması demektir. Şimdi rastgele sayı verelim. Mesela üç ve on sayısı. üç sayısı üçe bölünür ama on sayısı üçe bölünmez. Değil mi? İkisinin ortak bir böleni olmayacak. Sadece bire bölünebilecekler. İlla sayıların asal olması gerekmiyor. Mesela on beş sayısıyla hmm, kaça bölünsün? otuz altı sayısı. İkisi de bölünür. Mesela bunlar aralarında asal değillerdir, değil mi? Çünkü buradaki otuz altı da üçe bölünür. Buradaki on beş de üçe bölünür. Yani herhangi bir böleni olmaması gerekiyor. Şimdi soru çözüm kısmımıza geçtik. Başlıyorum. Boyalı olmayan yerlere birden yediye kadar sayılar yazılacaktır demiş. Elimdeki sayıları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yediyi yazdım. Yazılacaktır. Dışarıdaki sayılar satırların ve sütunların çarpımıdır demiş. Yani buradaki yedi sayısı ikisinin çarpımı, otuz aynı şekilde. Buradaki A artı B'yi sormuş. Yani buradaki A'yı ve B'yi bulmamız gerekiyor. Şimdi yediyi elde edebilmek için hangi sayıları çarpmam lazım? yedi ve bir değil mi? Aynı şekilde otuzu elde edebilmek için e, normalde otuz iki çarpı on beştir. Yani iki çarpı üç çarpı beşi elde etmem gerekiyor. Buradaki yirmi bir dediğimiz bir olur, yedi olur, üç olur. Şimdi kaç tane var ona bakacağız. Bu da aynı şekilde. Şimdi buradaki sayıları nasıl kullanacağımıza bakacağım. Öncelikli olarak hani taralı olmayan kısımları boyamam lazım ya hani. Burada o zaman taralı olan kısımdan başlayayım ki iki tane var ya daha kolay yapabileyim. O halde yedide bir ve yediyi kullanabiliyorum. O halde düşünsenize buraya bir yazmış olsaydım yirmi bir olması için bir ile yirmi biri çarpacaktım. Ama kullanmam gereken sadece birden yediye kadar sayılardı. O halde buraya bir yazamam, yedi yazmak zorundayım. Buraya yedi yazdığımda yirmi bir olması için buraya üç yazmam gerekir. Buraya da bir yazmam gerekir. Şimdi burada da otuz var, burada da otuz var. Aynı sayıları kullanamıyorum değil mi? O halde şimdi otuzu elde edebilmek için şimdi üç var, beş var değil mi? üçü kullandım. iki var, beş var. Buraya ya iki yazacağım ya beş yazacağım. iki yazmış olsaydım iki kere bir iki, iki ile otuz olması için on beşi çarpmam gerekirdi. Fakat on beşi yazamıyorum. O yüzden mecburen buraya beş sayısını yazmam lazım. Buraya beş yazdığım için burası da altı olmuş olur. üç kere beş on beş, iki ile çarparsam otuz elde edilir. biri, ikiyi, üçü kullandım. Elimde dört yok. O zaman dört de buraya yazdığımızda elde etmiş olduk. O halde A dediğimiz üsttekilerin çarpımı sekiz. B dediğimiz bunların çarpımı İkisinin toplamını sormuş. Buradan da otuz iki elde edilmiş olur. Bir sonraki sorumuz, dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları birim cinsinden birer doğal sayı ise A en az kaç birim karedir diye sormuş. Yani buradaki A'yı bulabilmem lazım. En az sorduğuna göre A'nın alanını ben burada sayıları olduğunca küçük tutmaya çalışacağım. Yani ortak olan kenarları olduğunca büyük olacak ki kalan kısımların küçük olması lazım. Şimdi mesela burada otuz üç ve dokuz var. Bilindik ikisi var değil mi? Burada şimdi bilmediğim için bilinenden hareket etmem lazım. dokuz ve otuz üç hangi sayıya bölünebilir diye düşünüyorum. Hangi sayıya bölünür ortak? İkisinin ortak kenarı olduğu için bu soruyu soruyorum, tamam mı? dokuz ve otuz üç hangi sayıya ortak bölünebilir? üç olabilir mesela. üç olduğunda burası otuz üç olması için üç ile neyi çarpmam lazım? on biri. üç olduğunda dokuz olması için buranın da üç olması gerekir. Şimdi bakın dikkat ederseniz yirmi sekiz var ve bir kenarını on dört elde ettim. on dört ile neyi çarparsam yirmi sekiz olur. Burayı elde etmiş olurum değil mi bu sorudan? Burası ikiymiş. Ki zaten bana orası değil bu kısım lazım. Yani ben buranın tamamının on dört olmasını istiyorum. Şimdi burada elli dört sayısı var değil mi? Bu elli dördü kullanarak hareket edeceğim. elli dört hangi sayıların çarpımıdır? Düşünüyorum. bire elli dört olabilir. Şöyle yazalım elli dördü. bire elli dört olabilir. ikiye yirmi yedi olabilir. üçe bir, yirmi dört, sekiz olabilir. dörde bölünmez. beş, altıya dokuz olabilir değil mi? Şimdi bunların arasından tercih yapacağım. Mesela bu ortak olan kenar bir olsaydı buraya elli dört kalmış olacaktı değil mi? Olmazdı. O yüzden bundan geçtim. iki olsaydı eğer iki verseydim burası yirmi yedi olacaktı. on dörtten büyük geçtim. üç olsaydı on sekiz verecektim. on dörtten büyük geçtim. altı olsaydı dokuz olacaktı. Yani buraya altı verirsem buraya dokuz gelir. Dolayısıyla bunu kullanabilirim. dokuz olduğunda tamamının on dört olması için buraya beş vermem lazım. O halde buradan A'mız altı çarpı beşten otuz bulunmuş olur. Şimdi aynı benzer soru iki bin on sekiz L G S'de çıkmış. Dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı. Bu ne demektir? Rastgele değer verebilirsiniz. Yani virgüllü bir sayı olmak, olmadığı için rastgele değer verebilirsiniz. Alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaçtır diye sormuş. Hemen bakıyorum. Ne dedik? Ortak olanları en büyük seçeceğim ki kalanlar küçük olsun. O halde yirmi bir ve on dört sayıları verilmiş. yirmi bir ve on dördün neyi var ortak? yedi mesela. yedi olduğuna göre buradan yedi kere üçten yirmi bir, yedi kere ikiden on dört elde etmiş oldum. otuz beş ve on ortak kaç hangi sayı var?
otuz beş ve on beşe bölünür değil mi? O halde burası beş ve burası beş. on olması için iki, otuz beş olması için de yedi gereklidir. Şimdi yirmi dört sayısının bölenlerini düşünüyorum. bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz, dörde altı. Şimdi burası ikisinin toplamı beş, ikisinin toplamı dokuz. Şimdi buraya da bir sayı vereceğim. O halde ona göre değer vermem gerekir. Yani burası bir olsa burası ne olur falan diye düşünmem gerekiyor. O halde yirmi dörtten önce düşünelim. yedi ile ikinin toplamı dokuz. O zaman buraya altıya dört veremiyorum. üçe sekiz veremiyorum. Bakın on iki verebilirim mesela. İlk önce bunu deneyelim. on iki olması için yedi ile ikinin toplamı dokuz, on, on bir, on iki, yani burası üç olması gerekiyormuş. Yukarıda da on iki olması için beş, yedi olması gerekir. E zaten burası da yedi idi. O zaman buradan yedi kere yediden kırk dokuz elde edilmiş olur. Ha, buranın da zaten toplamını sormuş. Burası da on beştir. İkisinin toplamı da kırk dokuz artı on beşten altmış dört elde edilir. altı A ve B sekiz iki basamaklı demiş. altı ile A aralarında asal. İşte öncüller vermiş. Bunları tek tek uygulayarak sorumuzu bulmamız lazım. Bana A artı B'nin kaç farklı olduğunu sormuş. Şimdi altı A ve B sekiz iki basamaklı sayılar. Hemen altı ve A'yı elimize alıyoruz. Şimdi birinci öncülde bunların ikisinin aralarında asal olduğunu söylemiş. O halde ben buraya A'ya hangi değerler verebilirim diye düşünüyorum. altı ile bir aralarında asaldır. iki olmaz. üç, altı ile üç aralarında asal değil. dört veremem. beş verdim. altı, yedi, sekiz, yedi verebiliyorum. dokuz. dokuz da üçe bölünür. Olmadı. O halde bu değerleri verebildim değil mi? Tekrar bakalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Tamam. Aynı şekilde B ve sekize bakıyorum. B ve sekiz de aralarında asal demiş. Dolayısıyla buradaki B'yi de birden başlayarak bire bölünmez, ikiye bölünür, üçe bölünmez, dörde bölünür, beşe bölünmez, yediye bölünmez, dokuza, dokuza bölünmez. Şimdi burada A artı B'nin farklı değerlerini sormuş. Düşünüyorum şimdi. A'mız bir olduğunda, A'mız bir olduğunda B'miz hangi değerleri alabilir? bir, üç, beş, yedi ve dokuz değerlerinin hepsini alabilir değil mi? Çünkü A ile B birbirinden farklı falan dememiş. Ama son öncülde demiş ki altı A B sekiz sayısından küçük. Dolayısıyla bu altmışlı bir şey. Demek ki bu altmıştan büyük olması gerekir. altmıştan büyük olması için bir, üç ve beş sayılarını alamaz. Yani bire yedi ve bire dokuz alabilir sadece. Dolayısıyla bir ile yedinin toplamı sekiz, bir ile dokuzun toplamı on olabilir mesela. Devamında beş yazsaydım eğer buraya, beşe bir, iki, üç, bir, üç, beşi veremiyorum.
Sadece yedi ve yazabilirim. on iki, dokuz yazabilirim. on dört ve en son yediyi yazdığımda yedi ve dokuzu yazdım. on dörde on altı gelecektir. on dört olan aynı, birbirinden farklı demiş. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört ve beş tane farklı değeri vardır. Bir sonraki soruya geldim. X, Y doğal sayılar demiş. Aralarında asal olduğunu söylemiş. Bu aralarında asalın klasik bir sorusuydu. Başka türlü zaten çözümü yoktu. Aralarında asalın tek tip bir soru. Bunu nasıl çözüyorduk? İkisi aralarında asal verildiyse yandakilerin de aralarında asal olduğu için en sade hale getireceksiniz. Yani otuz altı dörde bölünür mesela dokuz, kırk dörde bölündü on. En sade hale getirdikten sonra karşılıklı eşitleyeceksiniz. Yani iki x eksi biri dokuz diyeceğim. X'imiz beş. Aynı şekilde üç y artı biri on diyeceğiz. Ve y'mizi de üç bulacağız. İkisinin farkını sormuş. beşten üçü çıkardığımızda iki elde edilmiş olur. otuz bilyenin tamamı x tane öğrenciye aşağıdaki koşullara uygun olarak dağıtılacaktır demiş. Her bir öğrenci eşit sayıda bilye alacak. Şimdi elimde otuz tane bilye var ve x tane öğrenci var. Ve şunu söylüyor bana, her bir öğrenci eşit sayıda bilye alacak. Ve x'in alabileceği farklı değerleri sormuş. Tabii bu bilyeler bölünmez değil mi? Tam sayı olmak zorunda. Dolayısıyla otuza bölünebilen bir sayı olacak. Yani hemen otuzun bölenlerini düşünüyorum. Ne bu otuzun bölenleri? bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, dört, beş, beş çarpı altı. Bunlar arasından bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş, otuzu yazdım sırasıyla. Şimdi her bir öğrenci eşit sayıda bilye alacak ve en az üç tane diyor. Düşünsenize otuz tane öğren-, öğrenci olmuş olsaydı otuzu birer birer vermeyecek miydim? Olmaz değil mi? En az üç demiş. O zaman en az üç ise üçer bilye, demek ki on öğrenci varmış değil mi burada? Anlaştık değil mi? Yani otuzu üçe böldüğümde herkese üçer tane düştüğü için buradan on öğrenci olacaktır. Aynı şekilde beşe bölünebilir, altıya bölünebilir ve en fazla da on tane diyor. O zaman onar tane de verebiliyorum ama on beş ve otuz da veremiyorum. Yani toplamda dört farklı değerim vardır. Teşekkür ediyorum. Bu dersimiz burada bitti. Çarpanlar katları devam edeceğiz tekrar etmeye. İkinci bölümde görüşürüz.